Merhaba dostlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Tuna PES TV kanalına hoş geldiniz. Güzel bir gameplay ile karşınızdayım. Milan'ı boostlamış 1225 derece bir kardeşimiz geldi. Hoca Corini ile çıkıyorum. Normalde Corini'yi çok seviyordum ama ya defans konusunda çok zayıf. Ya gerçekten çok zayıf. Ya bu Corini'nin yüzünden 1600 dereceden yani 1350'lere düştüm. Yani 3-4 saatin içinde video çekeceğim diye. Yani defans konusunda çok zayıf gerçekten arkadaşlar. Yani Corini'yi kullanıyorsanız gerçekten çok iyi defans yapmak zorundasınız. Kardeşimin ya şu Wirtz'i çıkartamadım ya. Çok istedim, çıkmadı ya. Club var. İşte 100 My Club şeyde Apple'da var.
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
Apple Store'da. 3000 My Club'da Android'de var.
These are indeed conditions for the beautiful game.
Bakalım açarım herhalde Eto.
The backdrop here, picturesque, idyllic.
Hayırlısı diyelim.
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has added to a really jovial, happy mood in the stands, helping to raise the level of sound by more than a few decibels.
Evet, şimdi Tonali ile başladı. Beckham'ı çekiyorum geriye. Alphonso Davies'i gönderdim ona. Şimdi Patrick Vieira. Davies.
Shirt sleeve order, very much the dress code.
Gerrard.
Shapes to shoot!
Ay. Şimdi Cruyff.
Cruyff.
Ay. Şimdi Rashford verdi pasını.
He's made sure that that won't get through.
Koulibaly olmadı. Şimdi bek Patrick Vieira'ya doğru.
Vieira. Nicely measured pass.
Çok iyisin be. Cafu. Cruyff.
Cruyff.
Verdi Cafu'ya.
Cafu.
Şimdi tekrar koş. Allah kahretsin ya.
João Cancelo.
Şimdi Joao Cancelo geliyor.
On the right now. What's on? João Cancelo plays it forward.
Abi işte bu da uzun topları var ya. Öyle basit uzun top yiyor ki bu Corini. O yüzden Dominguez'e geçtim yani.
Vieira. If you have just joined us, well, we've missed no goals.
Şimdi Gerrard verdi pasını Cruyff'a. Abi oraya atmadım ki ben ya.
Get the pass he's looking for. Mbappe. He wasn't very far from making something happen by himself.
Şimdi Cruyff verdi Vieira'ya.
Lovely to see.
Gördüm Rashford'ı.
João Cancelo. Forward it goes.
Çektim geriye. Lan nereye gidiyor bu? Adam kaleye kadar koştu ya. Abi ekran neden kararıyorsun ya?
Schüller. Schüller goes back to base.
Abi kardeşimiz ne yapmaya çalışıyor hala anlamış değilim ya.
Davies.
Şimdi gördüm Cruyff'u. Abi bir görebilsem ha.
And it's Davis. That's a promising ball.
Çok iyisin Oliver Kahn.
And through to the goalkeeper.
Ver pasını. Şimdi Beckham.
Beckham.
Gördü Cafu'yu. Rummenigge kaçtı.
Cafu goes looking.
Ya hadi oradan ya. Şimdi Koulibaly, Alphonso Davies.
Davies. João Cancelo. Beckham pulls off an exemplary piece of defending.
Ay çok iyisin.
Out towards the flank.
Verirse gol.
Played back in. Shot a goal!
Rummenigge.
He's delivered all right! And for such a big name in your side to register very close to the break, not only creates a real buzz in your...
Abi o kadar kalenin önünde döndürmeyeceksin topu. Bir olmaz, iki olmaz, üçüncü de olur yani.
The first half is done. So there you have it, a close fought half of football.
Adam sabahtır yani baksana ne bana top oynattı ne kendi top oynadı ya.
It still had its moments. It ultimately produced just one goal.
Ayar oluyorum böyle rakiplere gıcık oluyorum ya.
More than decent game up to now.
No one's afraid to have a go.
Leading 1-0 at the break. Already up and running for the second half.
Şimdi verdi.
Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side.
Patrick Vieira. Verdi. David Beckham. Muhteşem bir gol. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum.
Defa Oğuzhan Mutlu denen bir kardeşimiz var. Sen nasıl bir yavşaksın bana diyor. La işin gücün yalan dümen dümenci ihtiyar.
Two-goal lead, and they're firmly in control.
Muhteşem bir gol geliyor. Kardeşimiz tabii ki geçecek.
That really was a thing of beauty, curled in effortlessly.
Çünkü ona geçirdiğimiz için yani geçmek zorunda.
You know, Peter, from the moment it left his foot, it looked unstoppable.
Yani ya bana atılsa şöyle gol yemin ediyorum yarım saat izlerim ya.
That was thumped.
Harbi yarım saat izlerim yani. Şöyle gol bana atılsın yeter ki.
So the lead now is 2.
Well, at 1-0, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to two, mindsets are affected a lot more.
Şimdi Neymar. Tamam Neymar yeter ama.
Winning belief one way and that losing feeling the other.
Çok sürdün. Şimdi Alphonso Davies. Neymar'a doğru. O da diyor ben de bir gol atacağım diyor. Şimdi Cruyff, Rummenigge.
Well positioned to make that interception.
Koş Rashford.
Oh, well played, he saw that coming.
Abi yuh be. Sen o topu nasıl tuttun ya?
João Cancelo. And he's shown him a clean pair of... Hits one!
Abi Oliver Kahn sen nasıl bir şeysin ya?
Oh, what a wonderful stop!
Oh, that's a sparkling save.
Vallahi ya Legend'ı ya ben ikonunu da kullandım.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
İkonu bile bu kadar iyi değil abi ya.
And the finish!
Oha onu da tuttu da kolunun arasından kaçırdı ya.
They've scored! He was so alert to the possibilities there.
Abi neyse şey yapmayalım,
Great stuff.
Oh, Peter, you can't teach that.
cıvıtmayalım.
You either have it or you don't. His anticipation is on another level to everyone else's.
Superb.
This is threatening to become a really good game.
Şimdi Alphonso Davies.
I think they can sense a comeback here, and so can this crowd.
Gerrard'ı yolladım.
It's all systems go now.
Ya of. Ya bu kadar kötü bir pas olamaz ya.
And it's the goalkeeper's to claim. João Cancelo. So 2-1 now, and things have got a whole lot more enthralling here.
Yeah, this is a real psychological test now that will tell us whether one side buckles.
Şimdi Mbappe.
In he flies!
Valla Neymar az kalsın kafayla gol atıyordu.
Great effort. He flew in with courage.
No complaints about his effort and commitment.
Dakikalar kaç abi?
He just needs to start heading in the right direction.
Bir değişiklik yapalım hemen. Çünkü bir ağırlık hissettim yani oyunda. Şöyle abi, Owen, tamam mı? Şuraya Torres yerlerini değiştir. Şuraya da Kaka. Hadi bakalım.
Both sides then taking this chance to turn to their benches.
Evet, şimdi Oliver Kahn'ın başlamasıyla baksana abi bizim defans ne kadar önde.
Cafu. And it's played forward. He spotted the run and played him through.
Ay çok kötü oldu.
Has a goal!
Abi dedim bu çok kötü oldu dedim ya.
It's in! They are right back in business.
Ya abi bu Corini'yi gerçekten sevmiyorum ya.
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too.
Ya hiç bana göre bir hoca değil ya.
That was all.
No, he's not played the ball, that's a foul.
Ya bir de faul verdi ya. Muhteşemsin ya. Oyun daha ne kadar adama yardımcı olacaksın ben anlamıyorum ya. Vallahi daha ne kadar adama yardımcı olacaksın ben anlamıyorum ya.
Koulibaly. Davies. He's got options out wide. Header!
<laughs>
Oh, taken with style!
Ya gerçekten gülüyorum ya.
And the game is well and truly turned on its head.
Vallahi gülüyorum kanka ya. Ya görüyorsunuz ya.
A great delivery and a finish to match.
Anlatmama gerek yok yani.
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved.
Ya görüyorsunuz, anlatmama gerek yok.
He gave it everything he had.
Bak şuna bak, bir de şeye oynuyor ya.
He's made it two, and no doubt he's hungry for more.
Ya gerçekten arsız ya bunlar. Vallahi arsız ya.
So we have a breakthrough. Now how will things develop from here?
Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
Kaç Owen?
There could be more on the way.
Vur lan vur, şimdi kafayı tablete vuracağım ya.
Look, with time running out, they have to get the ball in the penalty box, and if it means a long punt, then so be it.
Ya vallahi kafamı tablete vuracağım ya.
They've got to give themselves a chance.
Mbappe. Oh, and look who's there doing the defending.
Koş Torres koş.
Hoists it forward, and the counter is on.
Oh, shoot!
İşte bu be.
They've done it!
İşte bu.
10 minutes and we're all square again.
İşte bu. İşte bu. İstediği kadar momentum sana yardım etsin.
Well, he was never going to miss from there.
İstediği kadar.
Oh, look, there's only one player who merits all the praise for that.
İstediği kadar.
Not only did he finish it, but his instincts for being where he was are absolutely top-notch.
İstediği kadar sana yardım etsin momentum. Yemin ediyorum şuna bak ya.
All square again.
Ya vallahi bu kadar olmaz ya.
And that is it. The referee has seen enough.
Ya görüyorsunuz dostlar, siz izliyorsunuz ya.
Terrific match. Universal commitment to attack. All square and rightly.
Şuna bakar mısın ya?
No loser. Your final thoughts, Jim?
Adam ikinci yarı momentum arkasına bir aldı.
Neither side could get over the line here.
Şu maça bir bak ya.
Perhaps one team might be happier, but at the final reckoning, it's honours even and no complaints.
Adam kendine döndürdü oyunu ya. Şuna bak Abraham ya. 89'luk SF 2 tane gol attı kanka.
Well, that's it from us. Thank you very much, Jim.
Ya nedir ya?
It's a very good day to you from both of us.
Bunun momentumun başka bana bir açıklamasını biri söylesin ya. Altın top 89 level adam duble yaptı ya. Bak Mbappe'nin bile bir golü var ya. Bir golü var. Ya işte momentum budur arkadaşlar. Bana hani soranlar oluyor abi momentum ne diye. İşte momentum bu. Momentum demek bu 89 level adamın 2 tane gol atması demek arkadaşlar. Aynen abi. Eksi 5 yemişiz. Dostlar sizleri seviyorum. Gene de vermedik maçı. Maçın bir ucundan tuttuk. Yani bir takibi çok görmeyin. Abone olarak tümünü açarak çekilişlere katılabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay dostlar.
Face in your face.